Çanakkale Teknopark ve Çanakkale Ticaret Sanayi Odası bölgesel işbirliğini güçlendirmek ve ortak projeler geliştirmek amacıyla bir toplantı düzenlendi. Çanakkale Teknopark ev sahipliğinde gerçekleşen toplantıya Çanakkale Ticaret ve Sanayi Odası'nı temsilen Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Yaşar Murat Aydoğdu, Genel Sekreter Sema Sandal ve meclis üyeleriyle Genç Kadın Girişimciler, Çanakkale Teknopark Yönetim Kurulu üyeleri Doçent Doktor Erkan Bil, Sefer Kaya Üzen ve Celil Sezgin, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Genel Sekreter Vekili Oğuz Ünal, Kurumsal İletişim Direktörü Doçent Doktor Ali Emre Bilis katıldı. Her iki kurumun temsilcilerinin kendilerini tanıtmasıyla başlayan toplantıda Çanakkale Teknopark Genel Müdürü Doçent Doktor Erkan Bil, Teknopark'ın tanıtımını ve faaliyetlerini içeren bir sunum yaptı.
Teknoloji tabanlı Ar-Ge faaliyeti gösteren firmaların teknoloji, yazılım, Ar-Ge ürettikleri, geliştirdikleri, teknolojik bir buluşu ticari bir ürün veya hizmete dönüştürmek için faaliyet gösterdikleri yapılar. Türkiye'de teknopark kurma faaliyetleri aslında bin dokuz yüz seksenli yıllarda başlıyor. iki bin bir yılında dört bin altı yüz doksan bir sayılı Teknoloji Geliştirme Bölgeleri Kanunu yürürlüğe giriyor. Ve bugün Türkiye'de yüz bir tane teknoloji geliştirme bölgesi kurulu vaziyette, seksen dokuzu da faaliyetlerini başlamış durumda Ocak iki bin dört verisi. Peki Türkiye'de teknoparklar ne yapıyor? on bin tane şu anda Ar-Ge çalışması yürüten, az önce kendilerini tanıtmış iş, e, kurucu firmalarımız, girişimci firmalarımız gibi Türkiye genelinde on bin tane firma teknoparklarda faaliyet gösteriyor. yetmiş iki bine yakın toplam üretilen proje var. Biraz sonra anlatacağım proje ne demek. Daha sonra da şu anda yüz on bine yakın, yüz on binleri gördü diye biliyorum bu Ocak iki bin yirmi dört verisi. Ee, yüz on bine yakın da teknoloji geliştirme bölgelerinde çalışan kişi var şu anda. Ve hamdolsun geçtiğimiz Ocak iki bin yirmi dört, daha doğrusu bu iki bin yirmi üç verisi, yirmi üç yılı da Ocak, Aralık iki bin yirmi üçte sadece teknoparklardan on milyar dolarlık ihracat yaptı ülkemiz arkadaşlar. on milyar dolar. Şimdi bu şu demek, bu on milyar doların şöyle bir anlamı var. Bizim bölgelerimizde üretilen ürünler daha katma değerli ürünler. Yani biz bir şey ithal edip üretmiyoruz. Genelde fikri mülkiyete dayalı, daha çok a, proje, fikir üzerinden çıkmış, işte Getir mesela. Getir gibi bir proje. Getir herkes biliyor değil mi? Hepsi burada gibi. Bunların hepsi teknoloji geliştirme bölgeleri gibi alanlarda filizlenmiş küçücük iki üç kişi, dört kişinin bir araya gelip çıkıp sonra milyar dolarlık firmalar haline gelmiş şirketler. Dolayısıyla bölgelerimizden yapılan ihracatın tabiri caizse on liralık ihracat yapıyorsak bunun yedi lirası cebimizde demektir bu. Yani katma değerli ürün anlamında söylüyorum. Ee, peki ne tip Ar Ge faaliyetleri yapılıyor teknoparklarda? Teknoparklarda şu anda hem e, teknik bilgileri geliştirip ortaya çıkarabilecek, yeni yöntemler geliştirebileceğiniz, eğer e, yeni ürün ve özgün e, zaman tasarrufu sağlayabilecek özgün gelişmeler ve e, yeni tasarımları e, ve buna bağlı olarak maliyet düşürücü birçok faaliyeti üretip tasarlayabileceğiniz işler yapılıyor. Yani
Etkinlik, Çanakkale Teknopark bünyesinde büyüyerek Avrupa, Orta Doğu ve Amerika pazarlarına ihracat yapan Harikalar, I T Hero ve Bionluk firmalarının kurucu ortaklarının deneyimlerini paylaştıkları sunumlarıyla devam etti ve Teknopark'ın firmaların büyümelerine nasıl katkılar sağladığı anlatıldı.
Seslendirmenler.
Çanakkale Ticaret ve Sanayi Odası heyeti ve Teknopark yönetimi iki kurumun Çanakkale'nin ve ülkenin kalkınması adına daha fazla birlikte iş yapması gerektiği konusunda ortak bir görüşe vardı. Bu bağlamda Çanakkale Teknopark'la Çanakkale Ticaret ve Sanayi Odası arasında meslek komiteleriyle odak grup toplantıları yapılarak ortak projeler geliştirilmesi kararı alındı. Toplantı, karşılıklı işbirliği fırsatlarının değerlendirildiği soru-cevap kısmı ve Çanakkale Teknoloji Geliştirme Bölgesi Hizmet Binası'nın gezilmesi, Teknopark'ta firmalara sağlanan imkanların yerinde görülmesiyle son buldu.